Evet arkadaşlar, hepiniz tekrardan hoş geldiniz. Bugün sizlerle yılların eskitmediği 3 tane mobil oyunu size göstereceğim. 15 tatilde canınız sıkılırsa yükleyip oynayabilirsiniz. Gayet güzel bir oyunlar. Şimdi ilk oyunumuzun ismi Walk Master. Şöyle sadece şöyle ayaklarınızla yürüyerekten, düşmemeye çalışaraktan, engelleri aşaraktan geçmeye çalışıyorsunuz. Bu gösterdiğim oyunların hiçbirini oynadıysanız abone olup like atmayı unutmayın. Öldük. Ve göstereyim şöyle, mesela şöyle kendiniz yere değersiniz. Yanlış bir adım falan atarsınız. Bunlar yok, sadece ayaklarınızla şöyle şuradan şuraya falan yürüyerek. Ya bunlar biraz zor bölüm. Daha basitleri vardı da biz geçtik. 59'a geldim ben. Bölüm bölüm atlıyorsunuz. Tabi oyunda bazı özellikleri falan da var. Böyle yürüyoruz sadece. Şuradan şuraya, şuradan şuraya, şuradan da şuraya. Şöyle istediğiniz hayvan oyun içi reklamları var arkadaşlar. Onun için yapacak bir şeyimiz yok. Tabi kapattırabiliyorsunuz ama şeyiniz varsa, paranız varsa şöyle beni bir fırlatsın. Şöyle piranaya değmeden hızlıca kaçtım ve 60. bölümdeyim. Böyle kutlama yapıyor. Şöyle birkaç tane de bölümü var. 60'a kadar geldim. Görev açıldı, çığ diyor. Size onu göstereyim. Evet, günlük görevler ve klasik görevler. Şöyle çığ açılmış. Şunu bir deneyelim. Kez geldi, gördünüz. Böyle başlıyoruz. Şöyle şuna basınca dinamit fırlattı. Bizi geriye uçurdu. Ve bir daha oraya gitmemiz gerekecek. Zaman kaybı ya. Ama ben yanlış yaptım. Tamam, şimdi olayı anladım. Bir dakika. Tamam, şimdi ben şuraya geçerken o patlatacak, yine olmadı. Bir daha deneyeceğim. Bir daha deneyelim. Bence şuna şöyle basıp şöyle şuraya, evet şöyle geçiyoruz. Lan nereye geldi? Ne oldu şimdi? Ona basmamız gerekiyordu. Ben basamadım. Geri gitmek yok bu oyunda. Neyse. Şunu boş verin. Evet, bu bölüm değil de mesela başka bir bölümler var. Şöyle kaygan buz var. Şunu göstereyim. Şu çok zevkli şunu oynaması. Direkt bitiyor. Şöyle şuraya geliyoruz. Şöyle şuradan şöyle kaya kaya gidiyoruz.
Öldüm. İlk kez öldüm. Burada böyle bir şey olmuyor normalde. Şuradan şuraya. Şuradan da şuraya. Şöyle gidiyoruz. Ve bitti. Evet. Böyle bizi kutlama yapıyorlar. Şöyle biraz ses şey yaptım. Evet. Şöyle oyun içi bazı özellikleri falan göstereyim. Şöyle kıyafetleriniz falan oluyor. Muz, kemik, şöyle kurbağa, korkuluk. Bunları açabiliyorsunuz ve bunları da alabiliyorsunuz. Rastgele de alabiliyorsunuz. Keçi, sosis falan. Bunlar mevcut. Buy closet falan var. Bunları tabi seçip oynayabiliyorsunuz. Bunu alacak paramız yok. Ne yapıyorum bir dur. Evet, closet'i seçip mesela buradan yine oynayabiliyorsunuz. Şimdi bir diğer oyunlarımıza geçelim. Bu oyundan memnun kaldıysanız like atmayı unutmayın. Hadi diğer oyuna geçelim. Arkadaşlar bir diğer oyunumuz ise herkesin de illa oynamış bir olduğu bir oyun. Hill Climb Racing. Bunun ikisi de var. İsterseniz onunla oynayabilirsiniz. Onda yarış falan yapıyorsunuz. Evet, şöyle araçlar var. Motocross bisikleti, dev kamyon, yarışma kamyonu, traktör, tek tekerlekli arazi aracı. Bunları seçerekten oynayabiliyorsunuz ve şöyle aşamalar var. Günlük zorluk, günlük etkinliklerden sonra kırsal, sezonlar, çöl, ay. Burada her türlü şeyler var. İsterseniz oynayabiliyorsunuz. Ben en kolay para kasma taktiğini göstereceğim. Ayda şöyle motosikleti alıp dönmek. Ben şimdi ne kadarımız var, ne kadar olacak ve daha da fazla oluyor yani. Milyonlarla falan bununla oynar. Sadece benzin alamıyorsunuz. O biraz sıkıntı. 3 takla attık. Havadayken kaç lira aldık kim bilir. Bir tane atıyorsun 1000. Şöyle bir tane daha atıyorsun yine 1000. Geri çıkmam normalde ama şuraya çıkayım. Benzin almak için. Şöyle yine uçuş modunu açtık. Yine uçuyoruz şöyle. Gördüğünüz gibi daha çok az gitmemize rağmen yine bayağı aldık. Yani bayağı para alabiliyorsunuz. Şuradan benzin de aldım. Yine bir uçalım mı? Uçamadık. Hızlı alamadı çünkü. 100.000 yapalım bir. Dur dur dur. Evet, şöyle ölüyorsunuz. Zaten ölecektim de. O kadar çabuk olmasın değil. Ve ne yaptığınızı, ne kadar aldığınızı falan gösteriyor. Şöyle aracı düzenleyebiliyorsunuz. İstediğiniz kadar basabiliyorsunuz. Ben hepsine bastım. Oynuyordum yani. Ve bunları da şey yaptım işte. Yükselttim ki daha iyi olsun. Mesela yarışma kamyonu. Şuraya düzenle diyorsunuz. Benzini mesela. Benzin demek ki çok hızlı bitiyor. Lastik, arabanın süspansiyonu, motoru.
Pardon. Yanlışlıkla bastım. Buradan para alabiliyorsunuz. 18.000'e de bu. Şöyle bir tane daha girelim. Ayda girdik. Ayda niye girdik? Burada olmaz. Evet, şimdi devam ediyoruz. Mesela şunu da çölde oynayalım. Araçla. Şöyle gidiyoruz. Şimdi her haritaya göre uygun bir araç vardır. Mesela bu çok da sekmiyor. Mesela motorla çölde zaten gidemezsiniz. Böylece oynayabiliyorsunuz. <clears throat> 15 tatilde işte canınız sıkılırsa bu da bir avantaj. Şöyle düştükten sonra kapısı kırılıyor, sonra biz ölüyoruz. Aracın faydası. Evet, şimdi bir diğer oyunumuza geçelim. Şöyle gösterdim oyunu da. İkisi de var bunun. Onu da söyledim. Evet, şimdi diğer oyunumuza geçelim. Diğer oyunumuz, bunu da çoğunuz, hani bayağı hepiniz oynamışsınızdır. Şöyle birkaç bölüm oynadım. Şimdi sizlerle de birkaç bölüm oynayıp bölümü bitireceğim. Şöyle her aşama geçtiğinizde şeyler geliyor. Yeni karakterler. Şöyle şunu oynayalım. Mesela 8'de kalmışım. Bunu yeni başladım. Diğer ikisini oynuyordum ama bu ikisi yeni. Şöyle bu karakterin özelliğini şöyle basınca hızlı gidiyor ve hızlı patlıyor. Bu kendisi bomba. Şöyle kendine de patlatıyor. Siz de patlatabiliyorsunuz. Amaç bütün haritayı şeyleri almak. Şöyle bastım. Bir yıldızı da almaya çalışıyorum da çok zor. Şöyle şunu attım. Orada patlayacak kendisi. Patladı. Şöyle şuraya yanlışlıkla attım. Patla. 100.000 oldu ve ödülü aldık böylece. Bu çok iyi oldu. Şimdi seviyeyi bitirdik. Diğer seviyeye geldik. Bu oyunu çoğunuz oynamıştır. Ben de artık aklınıza getirdim. 15 tatilde yükleyip oynayabilirsiniz. Üçlüyü bilmeyen yoktur. Efsane üçlü. Yere düşerken basıyorsunuz, üçe ayrılıyor. Bir tane daha mı bundan var? Şöyle atalım. Burası çok kolay gibi. Şimdi şunu şöyle attık, şöyle hızlandırdık. Tüh, oraya hesap edelim. Attım. Bomba. Hepsi gitti. Bir de sadece şu kaldı. Bütün görev sadece şu zombileri öldürünce de bitiyor. Ben yıldızları bir de üstüne topluyorum. TNT'yi bile patlatmaya gerek kalmıyor. Şu özellikleri de kullanalım bir.
Oyun içi şöyle özellikler de var. Mesela şu ağır bomba bize göre efsane bir şey. Şöyle attım. Bayağı her tarafı yıkıyor, geçiyor. Bayağı iyi. Bu normal Angry Birds. Bu gidiyor şöyle vuruyor. Bunun çok da bir özelliği yok. Şu üçlüyü yine göstermiştim. Vurdum da ölmedi. Oo. Bayağı bir yıkım gerçekleştirdik. Şunu vuramadım ama. Şuna bir... Tamam, şu öldü. O altlarında küçük de varmış. Kaç tane kaldı? 2. Bir oradakiler kaldı. Şimdi geliyorum. Güm. Bitti mi? Bitti. 3 yıldız da aldık. Şuraya yetişiyorum. Bu çok ağır olduğu için gitmiyor. Şöyle şuradan da patlattık. Seviyeyi bitireceğim. <clears throat> Şöyle seviyeyi de bitirdim. 241 bayağı iyi. Ve yeni açılan karakteri de gösterip şöyle şey yapayım. 11. Yeni bir şey açıldı. Bakalım neymiş. Evet. Tavuk. Bunu hatırlamadım. Özelliği neydi? Özelliği neydi ya? Ha, alta bomba bırakıyordu. Şöyle atıyorsunuz. Tak. Kendisi de değişik hareketler yapmakla meşhur. Bir daha. Gördüğünüz gibi bitiyor. Mesela şu TNT merak ettim. Şöyle şunu attım. Ha, kendisi patlıyor. Şunu da şuraya gönderiyorum. Ve patlattım. Zaten 3 yıldız seviyeyi bitir. Evet. Üçünden birinde oynadıysanız like atıp abone olmayı unutmayın. Kendinize iyi bakın. Bugünlük bu kadar. Belki başka günde başka oyunlar gösterebilirim. İsterseniz ise gösteririm. Şimdilik bu kadar. Şöyle şu bölümü de bitireyim. Evet, görüşmek üzere. Daha burayı da kıramam. Şurayı da kırdık. 2 yıldız. Evet, hadi görüşmek üzere.